Size söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. İF diyetine başlamadan önce su kürü yaparak başladım. Su kürü nedir? Su kürü arkadaşlar 3 gün ila 7 gün içerisinde yapılabilen bir kür. Peki bu kürün amacı ne? Bu kürün amacı arkadaşlar vücudu otofaji sürecine sokarak vücuttaki zararlı hücrelerin, virüslü hücrelerin, boş hücrelerin veya yanlış veya bozuk hücrelerin arındırılması süreci arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, siz aç kaldığınız zaman, özellikle de 15 saatten fazla aç kaldığınız zaman vücutta otofaji süreci başlıyor. Otofaji sağlıklı ve büyük olan hücre boş olan veya yanlış olan veya virüslü veya hastalıklı bozuk olan hücreyi çevreleyip kapatıp yiyip yok ediyor. Şimdi yanlış hücre, bozuk hücre ne demek arkadaşlar? Genetik bir hastalığa ya da rahatsızlığa yatkınlık gösteren hücreleriniz sağlam ve güçlü hücreleriniz tarafından çevrelenip yenip yok ediliyor. Bozuk hücre, bozuk hücre de yine aynı genetik durumlara bağlı. Örnek veriyorum, babası şeker hastadır. Şeker hastalığının hücreleri sizde de vardır. Şu an aktif değildir ama belki 40-50 yaşında aktif ol. İşte o hücreleri de yok ediyor arkadaşlar. Boş hücre ne demek? Boş hücre yağ hücreleriniz arkadaşlar. Siz yağ yaktığınız zaman bu hücrelerin içindeki yağlar yakılır ve yok edilir ama hücre yok edilmez. Yani şöyle söyleyeyim, bir alışveriş çantanız var, içini boşalttınız ama alışveriş çantanız hala var. Bu noktada otofaji sürecinde yine o boş hücreler de yok ediliyor. Ve bu sayede vücut tekrar yağ depolamak istediği zaman depolayacak alan bulamıyor. Yani yağı depolayacak, içine koyacağı bir boş, bu da geri kilo alımını engelliyor. Peki vücut tekrar yeni bir yağ hücresi üretemez mi? Evet, yeniden bir yağ hücresi üretebilir ama bu neredeyse 3-4 yağ hücresini yakabilecek kadar enerji harcattırır vücuda. Bu noktada verdiğiniz kiloyu geri almanız da çok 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 zor bir ihtimal oluyor. Otofaji süreci dediğim gibi bu zararlı hücrelerin, boş hücrelerin veya virüslü hücrelerin yok edilmesini sağlıyor. Otofaji sürecini ne kadar uzatırsanız da bu verim daha da artıyor. İşte bu noktada su kürü yapıyorlar arkadaşlar. Danimarka'da buna Vandkur diyorlar. 3 günde yapılabiliyor, maksimum 7 günde yapılabiliyor. Şunun altını çizmek istiyorum ayrıca. Bu su kürünü yapmak için arkadaşlar kesinlikle sağlam bir birey olmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, kronik hastalığı olanlar, kronik hastalığına bağlı ilaç kullananlar veya vitamin eksikliği olanlar su kürünü yapamazlar. Su kürünü yapmak için hiçbir hastalığı olmayın, hiçbir vitamin eksikliği olmadığın sağlıklı bir birey olmanız gerekiyor. Bu yıkılmaz kural arkadaşlar.
Altın çizmek istediğim bir diğer nokta ise 3 gün aç kalırsam bayılırım, ölürüm veya hani vücudum çöker. Hayır arkadaşlar, böyle olmaz. Olmuyor da zaten. Karaciğer öyle bir organ ki yani gerçekten Yaradan'ın yarattığına bile şaşırdığımız bir organ. Gerçekten o kadar büyük bir depo ki ve o kadar hazırlıklı ki her ihtimale karşı kendini mükemmel savunmaya hazırlamış bir organ. Siz 3 gün hiçbir şey yemeseniz bile, 7 gün hiçbir şey yemeseniz bile, hatta bazı insanlarda 11 gün, 12 gün hiçbir şey yenilmese bile karaciğer vücudun bütün ihtiyaçlarını, organların bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek depoya sahip. Siz ne kadar diyet yaparsanız yapın, karaciğeriniz her zaman bu depoyu korur arkadaşlar. Olası bir açlık ihtimaline karşı zaten 7 günlük veya 10 günlük deposunu hazır tutmuştur. Bu yüzden 3 gün aç kalmayla ölmezsiniz eğer sağlıklı bir bireyseniz. Tabii su kürü deyince adı üstünde su kürü, su ve sudan oluşan her şeyi içebiliyorsunuz arkadaşlar bu diyet boyunca. Yani bu 3 gün boyunca, 2 gün, 1 gün artık ne kadar yapabiliyorsa kişi. Su, çay, kahve, meyvesiz ve şekersiz olan soda. Bunların hepsini su küründe içebiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan nokta kalorisiz olması. Kalorisiz zero kola veya kalorisiz zero gazozlar buna dahil değil. Onlar gazlı içecek olduğu için ve karaciğere, özellikle de şekersiz kola karaciğere yük, sigaraya kadar yük bindirdiği için bu noktada şekersiz kola ve şekersiz gazlı içecekler buna dahil değil. Sadece mineralli doğal su, yani sodalara, çaylara, kahvelere, bitki çaylarına ve bol bol suya izin veriliyor su kürü boyunca. Yeme olarak hiçbir işlem yapılmaması gerekiyor. Hatta sakız bile çiğnenmemesi gerekiyor. Çünkü sindirim dişlerde başlar. Ağız, dil, yanak, dişler ve yutkunmayla başlar. Bu yüzden çiğneme işlemini yapmanız, yani sakız çiğnemeniz, çiğneme işlemi yapmanız mide asidini fazlalaştıracaktır. Safra kesesinden safra üretilip mideye gönderilecektir. Ve bu sırada da mide ağrısı ortaya çıkacaktır. Mide guruldaması, mide yanması. Bu yüzden sakız çiğnememeye de özen göstermek gerekiyor. Su kürü. Evet, ben daha önce yaptım. Ben daha önce 3 gün yaptım arkadaşlar. 72 saat boyunca hiçbir şey yemedim. Sadece su içtim, çay içtim, kahve içtim. Nasıl geçti diyenler.
İlk 20 saat gerçekten zordu. Özellikle de benim insülin direncim olduğu için. İnsülin direnci pankreasın yeteri kadar insülin üretip vücuda göndermemesi demek. Sürekli kendinizi aç, böyle açlıktan elleri titremiş, dizleri titremiş, şekeri düşmüş gibi hissediyorsunuz. Ama zaman ilerledikçe pankreas daha çok çalışmaya ve insülin üretmeye daha çok zorlanmaya başlıyor ve bu sayede de insülin direncini kırabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk 20 saat çok zordu. Mutfağa geldim gittim. Yesem yemesem, yapsam yapmasam, ay şundan tadına baksam, çiğnemeden yutarım falan gibi bir çek şey geçti başından ama mutfağa girdim çıktım, girdim çıktım. Hatta o dönem bir mantı da yaptım hatırlarsanız. Şöyle düşündüm yani, mantıyı yapayım, onlar yesin, onların yediğini görünce mutlu olayım. Hani mesela tadına dahi bakmadım. O ara ben su küründeydim. Oyalanmak istedim yani, bir şey olsun ki benim vaktimi alsın, uzun sürsün. Mantı da gerçekten uzun süren bir yemek olduğu için. Dediğim gibi ilk 20 saat çok zordu. Ama aç karnına, o iştahla, o şevkle ve o aç karnına yatağa gittim, uyudum. Sabah uyandığımda bende hiçbir şey yoktu. Ne bir açlık hissi, ne bir iştah artışı, hiçbir şey yoktu. Sanki akşam tıka basa yemişim, doymuşum, sabah uyanınca kendimi tok hissediyormuşum gibi bir hisle karşılaştım. 24 saatin sonunda bu his çok hoşuma gitti. Ve kendimi enerjik, inanmayacaksınız ama kendimi aşırı derecede pozitif ve enerjik hissettim. İlyas'ı yuvaya bıraktıktan sonra koştum, hatta bazılarınız hatırlar. Koştum bile yani. Çok iyi geçti, çok enerjik geçti ikinci gün. Üçüncü gün dudaklarımda kuruma ve çatlama başladı. Çok fazla su içiyordum, çok fazla çay kahve içiyordum ama buna rağmen dudaklarımda bir çatlama ve kuruma oluştu. Bunun sebebini ben de anlayamadım. 72 saatlik açlığın gördüğüm tek şeyi dudak çatlaması oldu arkadaşlar. Dudaklarım çatladı, yara oldu. Ama sonra kahvaltı yapınca, 3 günün sonunda güzel bir kahvaltı yapınca dudağımın çatlaması da bir anda geçti. Yani böyle 2-3 saat içinde dudak çatlamam, dudak kurumam geçti. Sadece bu oldu bende su küründe oluşan. 3 gün yaptım. Yaklaşık bir hafta falan geçiyor. Tekrar su kürü yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok eğlenceliydi benim için. Bir de asla enerji kaybı yaşamadım. Enerjim, moralim hep pozitifti. Hiçbir şekilde enerji kaybım olmadı. Dediğim gibi ilk 20 saat beni çok zorladı. Ama uyuyunca o da geçti. Tekrar yapmak istiyorum. İlyas ağlıyor. Bir bakayım.
İlyas gayet sağlıklı. <laughs> Biraz şımarıklık yaptı, hepsi o kadar. Su kürünü zayıflamak amaçlı yapmadım arkadaşlar. Birincisi insülin direncimi kırmak için yaptım. İkincisi vücudumun zararlı ve boş hücrelerden arınması için yaptım. Üçüncüsü de vücudumu yenilemek, cildimi yenilemek adına yaptım. Çok güzel de bir cilt yenileyici oluyor su kürü. Kilo kaybettim mi? Evet, kaybettim. 3 günde 1.2 kilo kaybettim ama 3 günün sonunda yemek yiyince bunun 300-400 gramı geri geldi arkadaşlar. Yani 3 günde zaten kaybedilebilecek bir iPad'imi düşürdü. İlyas gayet sağlıklı. iPad'im de sağlıklı. İlyas şimdi içeride oyuncaklarıyla oynuyor. Kaldığım yerden devam edeceğim. Dediğim gibi 3 günün sonunda yemek yiyince bunun 300-400 gramı geri geldi. Haliyle bir 600-700 gram kayıp kaldı benim için. Bu da zaten 3 günde normal sağlıklı bir bireyin, benim gibi insülin direnci sahibi olmayan normal sağlıklı bir bireyin zaten 3-4 günde verebileceği bir rakamdı. Bu yüzden kilo verme amaçlı değil, daha çok sağlıklı bir vücut için veya arınmak için yapılması gerekir. Daha önce yaptım. Çok zorlanmadım. Zaten 3 gün su kürünün ardından da if diyetine başladım. 23-1 olarak, yani 23 saat boyunca aç kalıp 1 saat boyunca yemek yiyorum. Tekrar su kürü yapmak istiyorum ama beraber yapalım istiyorum. Yapmak isteyen varsa aç kalıp 1 saat boyunca yemek yiyorum. Tekrar su kürü yapmak istiyorum ama beraber yapalım istiyorum. Yapmak isteyen varsa yapmayı düşünüyorum yine ve hissettiğim her şeyi profilde veya hikayede anlatmak istiyorum. Ama isteyen bir günde yapabilir 24 saat, isteyen 2 gün 48 saat, isteyen benim gibi 72 saat yapabilir. Dediğim gibi eğer sağlıklı bir bireyseniz ölmezsiniz. Karaciğer bunun hazırlığını çoktan yapmıştır, yapıyordur. Örnek verecek olursak depremzedeler mesela depremzedeler deprem altında, göçük altında kalıyorlar ve bir hafta sonra göçük altından canlı olarak çıkıyorlar veya 12 gün sonra depremzedeler göçük altından canlı olarak çıkartılıyorlar. Hatta onlar su bile içmiyorlar arkadaşlar ki biz su küründe yine su, çay, kahve bolca içeceğiz. Soda vesaire. Dediğim gibi karaciğer çoktan bunun hazırlığını yapmıştır, hazırdır zaten. Bu yüzden sağlığınızı riske edecek bir şey yoktur. Aksine dediğim gibi zararlı hücrelerin yok edilmesi adına sağlığınıza faydası, katkısı da vardır. Yapılan araştırmalar, klinik çalışmalar, otofaji üzerine yapılan çalışmaların hepsi de bunu göstermiştir. Örnek de verdik. Yapacağım, tekrar yapacağım. Yapmak